Ben seni hiç sevmedim ki. Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim. Bir de yıldızları sevdim. Eylül akşamlarında gelip gözlerinde tutulan. Ben seni hiç sevmedim ki. Beni yola koyduğunda ayrılmayı sevdim. Kurşunları sevdim beni vurduğunda. Ağlamayı sevdim unuttuğumda. Yalnız olduğumu anladığımda ayakta kalmamı sevdim. Yıkılmamı sevdim seni hatırladığımda. Ekmeği sever gibi sevdim sensizliği. Su gibi özledim Temmuz güneşinde sesini. İkindi de yağmur gibi, geceleyin yağan yağmur gibi sevdim seni sevdiğimi. Ben seni hiç sevmedim ki. Kuşlara şarkılar öğretmeni sevdim. Menekşeli konuşmanı, Nisan'ı hatırlatmanı, baharın bir adının da yalnızlık olmadığını, düştüğün zaman kanayan yaralarını ve tuhaflığını üşüdüğün zaman sakız satan çocukları, yeni çıkan şarkıları, her kaybettiğinde kazanan yanlarını sevdim. Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim, yandığım zaman böyle işte. Ben seni hiç sevmedim ki. Bir gece bir ceylan indi dağdan kalbine. Bir gece bir şiir gibi kibrit alevinde. Alemin ortasında, kimsesizliğin sesinde. Buğusunda sabahın, acımasızlığında ahın, ağlayan yüzünde İsa'nın, ferahlatan gücüyle doğanın, korkutan yanıyla narın, İncirin, zeytinin ve kalbin üstüne, gecenin üstüne, gülün üstüne, tutunduğum umudun üstüne, korkunun üstüne, hep senin üstüne, hep senin üstüne. Ben seni hiç sevmedim ki. Gittiğin zaman gitmeni sevdim. Evreni sevdim geldiğin zaman, kalmanı sevdim. Korkuyordum sana alışmaktan, yine de sevdim gülümsemeyi. Mendilimi sallarken seni götüren trenin arkasından kırlara ilk kar düştüğü zaman ölümün ne güzel olduğunu sevdim. Seni içimde öldürdüğüm zaman ben seni hiç sevmedim ki.